Muğla'da bu yıl dördüncüsü düzenlenen zeytinyağı kalite yarışmasında en kaliteli zeytinyağlarına ödülleri verildi. Toplam yüz otuz dört zeytinyağı üreticisi, firma ve markasının katıldığı yarışmada en yüksek kaliteye sahip zeytinyağları altın, gümüş, bronz, premium ve polifenol kategorilerinde ödüllendirildi.
Önce hangisiyle başlıyoruz arkadaşlar? Pulverizatörle mi başlayalım?
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce düzenlenen yarışma için yapılan tören, Muğla Olgunlaşma Enstitüsü katkılarıyla hazırlanıp sunulan ve zeytinden ilham alınan kıyafetlerin sergilendiği bir defileyle başladı. Defilenin yanı sıra çeşitli sahne gösterileri de töreni görsel bir şölene dönüştürdü. Tören öncesi konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak yarışma sürecini değerlendirdi.
Verilen örnek numuneler üniversitemizin e, doçent doktor İbrahim Kıvrak Hoca'nın başkanlığındaki gıda analizleri laboratuvarında her türlü kimyasal tetkikleri yapıldı. Daha sonra altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Muğla Ticaret Borsamızın Duyusal Analiz Laboratuvarında panelistlerimiz Zeytin Dostu'nun önderliğinde duyusal analizlerini yaptılar.
Doğru tarım uygulamalarına dikkat çeken İl Müdürü Saylak, Muğla'nın dünyanın zeytin merkezi olacağını söyledi.
Artık yurt dışı pazarlarına Muğla zeytinyağı açılıyor. Bunda elbette Milas'ın coğrafi işaret, A B coğrafi işaretli Memecik zeytinyağının da çok büyük etkisi var. Önümüzdeki süreçte e, Muğla'yı zeytinin ve zeytinyağının başkenti yapmaya dönük hazır elimizde projelerimiz var.